Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün merdiven hesaplarıyla dersimize devam edeceğiz. AutoCAD üzerine çizmiş olduğum bir merdiven üzerinden hesabı anlatmaya çalışalım. Örneğin burada bir bodrum kat merdiveni olsun. Burada ne soruluyor? Rıht yüksekliği ne olmalıdır? Kat yüksekliği 280 santim. Sahanlık 2 adım boyu yapılsın denilmiş ve adım 63 santim olarak alınacak. 5 kat için hesapları yapınız. Bütün boyutlandırmaları yapalım. Bu boyutlandırmalar için daha önceden hazırlamış olduğum cevap kısmının layer'ını açayım. Bu AutoCAD ile ilgili derslerimizi de AutoCAD ile ilgili çektiğim videoları da izleyebilirsiniz. İkinci dönem derslerinde bizim Süleyman Demirel Üniversitesi'nden ders alan arkadaşlar için söylüyorum bunu. İkinci dönem derslerimizde AutoCAD dersimiz var. O AutoCAD dersinde de oradaki videoları işleyeceğim. Dileyen şimdiden onlara başlayabilir. Burada 280 santimetrelik yükseklik vardı. Bodrum katlarında 18 ile 22 santim arasında bir yükseklik, rıht yüksekliği olmasını söylemiştik geçen ders olması gerektiğini. 280'i 20'ye böldüğümüz zaman toplamda 14 adet rıht olması gerektiğini bulabiliriz. Bunun dışında basamakların genişliği ne kadar olmalı? Ne demiştik? Bir adım boyu eksi 2 çarpı A. Burada bir adım boyu 63 santim, 2 çarpı 20 santim rıht yüksekliği. Dolayısıyla 23 santimetre basamak genişliği olması gerekir. Fakat minimum ne demiştik? Güvenli adım atmak için 25 santim olmalı demiştik. 23 santim 25 santimetreden küçük olduğu için buradaki genişliği 25 santim olarak alıyoruz. Peki kaç tane basamak var? Ne demiştik basamak sayısı için? Rıht sayısı eksi 1 demiştik. 14 eksi 1 eşittir 13. Sahanlık varsa buradaki var bir sahanlık. Bir tane sahanlığı çıkartıyoruz. 14 eksi 1 eksi 1 eşittir 12 tane basamağımız var demek. Peki sahanlık boyu. Buradaki sahanlığın boyu ne kadar olmalı? Bunun hesabına gelelim. Bunun hesabında da yine geçen ders ne demiştik? Bir tane basamak genişliği artı adım sayısı çarpı adım boyu. Kaç adımlık yapılacağı söylenmiş? 2 tane adımlık yapılacağı söylenmiş soruda. Peki 2 çarpı 63 artı 25 dediğimiz zaman 151 santimlik bir sahanlık yapılması gerekli. Peki sahanlığın uzunluğunu bulduk. Basamağın Diğer eksendeki uzunluğu ne olmalı? Bunun için de bir kuralımız vardı. İşte ilk giriş kat 120 santim. Daha sonrasında diğer katlar için 10'ar santim artış yapıyorduk. Burada soruda 5 katlı bir bina demiş. Dolayısıyla 120 artı 4 çarpı 10 160 santimlik bir genişlik yapmamız gerekiyor. Bunun dışında L boyu. Bizim buradaki L boyumuz nasıl olmalı? Bunun için de bakın kaç tane basamağımız vardı? 12 tane. Bir basamak genişliği ne kadardı? 25 santim. Dolayısıyla 12 çarpı 25 diyorum. Ve sahanlık boyumuz ne kadardı? 151. Toplamda şurada soru işaretiyle gösterdiğim kısmında 451 santimetre olması gerektiğini görüyoruz. Şimdi diğer soruya geçelim. Diğer soruda da önce şu cevabı kapatalım. Bakın bir normal kat yapılması gerektiği söyleniyor. Rıht yüksekliği kaç santimetre olmalı? Normal katlarda rıht yüksekliği 16 ile 18 santimetre arasında olması gerekiyor. Burada 16'da seçebilirsiniz, 18'de seçebilirsiniz, 17'de seçebilirsiniz. Bu size kalmış. Sahanlık boyu 3 adım boyu yapılması lazım. Yani buradaki sahanlık boyunun 3 adım atabilecek genişlikte olması isteniyor. Bir adım boyunun 63 santim, 6 kat içinde hesap yapılması isteniyor. Bakın buradan layer'ımızı açalım. 300 santim yükseklik var. Rıht yüksekliğini 17 santim seçtim. 300 bölü 17 17.64 basamak yapıyor. Bunu yukarı yuvarlıyoruz. 17.64 basamak olamayacağına göre 18 adet rıht var diyoruz. Peki 18 adet rıht 17 santimden ne yapar? 300 santime geçer. Bu da kat yüksekliğine uygun değildir. Dolayısıyla rıht yüksekliğini oynamam lazım. Tekrardan bakın yuvarladığım için 300 bölü 18 diyorum. 16.66 santimde benim rıht yüksekliğim. Peki basamak genişliğim ne yapar? Basamak genişliğimde 63 eksi 2 çarpı 16.66 29.68, bu da 29.7 santim buradaki basamağın genişliği olarak alabiliriz. Peki 20, minimum şartımız neydi? 25'ti. 25'ten büyük olduğu için 29.7'yi alıyorum. Basamak sayımız kaç tane olması lazım? 18 adet basamağımız var. Rıhtımız vardı. Rıht sayısından bir tane çıkartmamız lazım. 17. Bir tane de sahanlık çıkartıyorum. 16 tane de basamağımız var.
Peki sahanlık boyunu nasıl hesaplayacağız? Ne demişti soruda? 3 tane adım. 3 çarpı 63 artı bir tane de basamak genişliğini almam gerekiyor. Dolayısıyla 3 çarpı 63 artı 29.7 eşittir 218.7'lik bir sahanlık boyu var. Peki buradaki soru işareti kısma ne gelmesi lazım? Bunun için de 16 tane basamağımız vardı. Bir basamağın genişliği 29.7 idi. 16 artı 29.7 artı 218.7 bir sahanlık boyunu topluyorum. Toplamda bu soru işaretli yer 693.9 santimetre çıkıyor. Peki basamağın diğer boyuttaki uzunluğu ne kadar? Bunun için de yine kural, birinci kat için 120 santim, diğer katlar için de 10 santim ek yapıyorduk. Dolayısıyla 210 120 artı 5 çarpı 10 eşittir 170 santimetre yapar. Dolayısıyla şuradaki kısım 170 santim. Buradaki genişlik 29.7. Bunun toplam boyu 218.7. Sahanlık boyu 218.7, L boyu 693.9 olarak bulmuş olduk. Merdiven hesapları bu kadar arkadaşlar. Önümüzde kısa bir konu var. Rampalarla asansörler. Onun dışında çatı ve çatı hesaplarını da yapacağız. Ve bu dönemi bu dersler sonunda bitireceğiz. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.